Selam arkadaşlar. Benim deneme amaçlı aldığım envai çeşit ürün var. Bugün incelemek istediğim ürün ise 45 liraya almış olduğum şu enteresan ürün. Telefon görüntüsünü büyüten bir aletmiş bu. Ben bu aleti defalarca gördüm ve yorumları okudum. Gereksiz bir alet olduğunu biliyordum bunun aslında ama yine de görüntüsünü merak ediyordum. Bugün 45 liraya görünce dedim ki ya taze fasulye 55 lira, al şunu bir dene bakalım ne çıkacak dedim. Bir denedim ve ufkumu açtı. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Telefonda kullanırken pek tatmin edici olmayabilir. Bunda şüphe yok. Yani nereye kadar? Sonuçta geniş ekranlı bir tablet varken mesela neden gidip de bunu kullanayım? Ama telefonla yaptığım test esnasında bir şeyi fark ettim ve bu ürünün farklı şekillerde faydalı bir şekilde kullanılabileceğini gördüm. Şimdi size onları göstereceğim. Fakat önce şu telefon testini yapalım. Arkasından diğer farklı dediğim kullanımlara bakalım. Challenge diye bir kelime var. Kendimizi zorluyoruz. Yani ben kendimi şu şekilde zorlayacağım. Bu ürünün demosunu bu şekilde yapabilir miyim? Acaba şuradan kameranın önünde yapabilir miyim? Şimdi şunu açıyorum. Bir. Şunu açıyorum şöyle. Şu şekilde açtım. Buradan da bunu şöyle çekiyorum. Diğer taraf düştü tabii. Çekip şöyle yaptığım anda ve bunu da şöyle yaptığım zaman şuradan telefonu oraya koymamız gerekiyor.
Of energy is to spread out and for things to get messier, then how is it possible the interior of a house gets
Evet. Nasıl? Yani daha düzgün bir video açsam iyiydi ama alet şu şekilde. Şunu getirip şuraya koyuyorum. Şöyle bakarsanız orada bir yer var bunun için. Ürünümüzü şu şekilde koyuyoruz. Ve şunu da şöyle kaldırınca gördüğünüz gibi yani enteresan görüntü bu şekilde. Yani normalde şu ama mercek arkasında ise bu şekilde. Şöyle uzatma yaparsam tabii yansımalar oluyor, görüyorsunuz. Yansımaları engellemek için bir ama çok zor. Her zaman bu yansımalar bizi karşımıza çıkıyor. Şöyle uzattığım zaman acaba ne kadar etki yapar? Yansımalar olmasaydı iyiydi. Tabii şimdi bunu masada nasıl kullanıyoruz? Bir de ona bakmak lazım. Arkasından da benim diğer ilginç kullanımlarıma bakacağız. Görüyorsunuz duruş bu. Peki ne oluyor? Şuradan baktık mı? Aynen böyle oluyor. İlginç. İçine şöyle girersek.
Durum böyle. Farklı bir açıdan da bakarsak gerçekten ilginç. Geceleyin daha iyi sonuç verdiğini net olarak söyleyebiliriz. Yansımalar azaldıkça. Geldik şimdi bunun ilginç kullanımına. Bu şimdi bir büyüteç olduğu için şu yazıyı okumakta zorlanıyorsanız mesela bunu buraya getirdiğiniz anda okuma imkanı oluyor. Şimdi burada şöyle bir ilginç durum açığa çıkıyor. Şu bir büyüteç ya. Büyüteçte ben iki elimi kullanmak zorundayım. Bir elimle bunu tutacağım, öbür elimle şuradan bakacağım ya. Bu alet bana tek elle büyüteci kullanma imkanı veriyor. Çünkü büyüteç havada durduğu için bu bir avantaj. Ve bu avantaj şu gördüğünüz ipliği iğneye geçirirken çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Bu videoyu çekmek de bir mesele, onu söyleyeyim. Çok zor bir video, çekimi çok zor. Evet, iğnenin deliği ve iplik. İşte ben bunu şu an burada geçirmeye çalışıyorum ya. Merceğin arkasına geçtiğimde iş çok daha rahatlıyor. Kesinlikle çok çok daha rahatlıyor. Tabii kamerada öyle gözükmeyebilir ama ben burada çok çok daha rahat görüyorum şu an. Ve şu an bir şeye dikkat ettim. Benim şurada gördüğüm görüntü kamerada gözükmüyor. Evet, şu an benim gördüğüm görüntünün kamerada gözükmemesi beni çok düşündürdü. Foto moduna alarak bunu görmenizi istiyorum. Gerçekten fotoğrafını falan çekerek şu görüntüyü görmenizi istiyorum. Şu an fena geçirdim ha. Bak şu an orada inanılmaz işler çeviriyorum. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Acayip. Çok ilginçti. Görmenizi isterdim. Bakın, resmen sicimi deliğe getirme derdindeyim. Yani ipliği oluşturan alt unsurlar. Şimdi ipliğin ucunun ne kadar problemli olduğunu, aman Allah'ım şuraya bak. Buraya girer mi ya? Mümkünatı yok ya. O yüzden mesela bakın orada bile bana nasıl destek veriyor. O taraf gitmiş ama bak şurada mesela bir ince urgan görüyorum. Bir sicim daha doğrusu. Bakın onu oraya getirdiğim anda bu iş bitecek.
Evet bak. Olacak gibiydi. Evet bak. Çok ilginç. Bak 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 bak. Çok enteresan olay ya. Şuraya bak. Gözümle görüyorum ne olduğunu. İnanılmaz işler oluyor şu an. Şu an inanılmaz. Bakın. Görüyor musunuz? Çok çok acayip bir olay, süreç. Neredeyse geri çıkacak. Bak bak. Tehlikeli. Bak uğraşıyorum. Şu an öyle bir pozisyondayım ki hadi ya yürü. Bak şu an girmiş durumda ve hadi dostum, çok fena bir pozisyondayım ha. Eyvah. Eyvah ve geri çıktı ya. İnanabiliyor musunuz? İnanılacak gibi değildi yani. Tekrar geliyorum. Hadi. Bak. Şuraya bak. Girmek üzere ve zorluyor ya. İnanılmaz yani. Bak. Bak bak bak. İnanması güç. Bak. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Yani hakikaten yani inanılmaz. Hakikaten. Nasıl başardım ama? Evet. İşte bu. Yani bu alet harika bir iğne deliğinden iplik geçirme aleti. Firmaya buradan selamlar. Böyle pazarlayın.